Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle burun güzelleştirme egzersizleri paylaşacağım. Bu egzersizlerimizin bir kısmı burnu inceltmeye yönelik ve varsa asimetriniz, asimetrinizi azaltmaya yönelik. Bir kısmı da kavisli burunların kavisini daha yumuşak bir burun hattına sahip olmasına yönelik. Biliyorsunuz burnumuz kıkırdaktan oluşuyor. Kıkırdak da zamanla şekil alabilen bir doku. Ve siz burnunuza masaj yaptıkça kıkırdağınız da zamanla şekil alacaktır. O yüzden bu egzersizleri ne kadar yaparsanız burnunuz için de o kadar faydalı olacaktır. Şimdi ilk egzersizimize başlayalım. İki parmağımızı alıyoruz. Burnumuzun tepesinden özellikle o kavisimiz neresindeyse, şurasındaysa mesela buradan kavisine bastırıp kenarlardan da bastırıyoruz. Böyle yanaklarımıza doğru itiyoruz. Nerenizde kavis varsa şurasından mı rahatsızsınız? Buraya bastır iyice, çok da bir canını acıtmadan. Kenarlara da bastır, yana doğru it. Bastır, yana doğru it. Bastır, yana doğru it. on beş defa bu şekilde masaj yapıyoruz. İkinci hareketimiz burnunda yamukluk olanların yamuk görüntüsünü düzeltmeye yönelik. Tabii ki burnunuzu bir yere çarpmadan dolayı nefes almanız imkansız hale getirecek kadar bir yamukluk varsa bu masajla size onun garantisini veremem. Ancak nefes almanız düzgündür ama yine şöyle hafif bir yamukluk vardır. Bu egzersizin o yamuk görüntüyü düzelteceğini iddia edebilirim. Ellerimizi şu şekilde yapıyoruz. Şu düz kısımlarını şu şekilde hafif hafif aşağıya doğru çekerek ve yanlardan bastırarak on beş defa masaj yapıyoruz. Üçüncü hareketimizde şu bazı kişilerin biliyorsunuz burunları şöyle açık, burun delikleri büyük, burnun şu alt kısmı yayvandır. Bu da kötü bir görüntüye neden oluyor. Bu görüntünün daha kibar, daha burun deliklerini küçültecek, burnun uç kısmını da küçültecek egzersizimizi paylaşıyorum. İşaret parmağımızı alıyoruz. Hem burun deliklerimize hem de burnun kanatlarını bastıracak şekilde on beş saniye boyunca iyice bastırıyoruz. Ağzımızdan nefes alalım. Bu hareketi de ayna karşısında yapın ki şöyle burnunuzu yamuk tutmayın. Dik olduğunu görerek yapın. Şimdiki hareketimizde aşağıya doğru sarkık olan burnu yukarı doğru kaldırmaya yönelik. Şöyle burnumuzu bir yandan sıkacağız. Alt kısmını da yirmi defa bastırarak yukarı doğru iteceğiz.
Hareketlerimizin sonuna geldik. Bu hareketler bir ay yeterli olur, iki ay yeterli olur diye bir şey söyleyemeyeceğim. Ne kadar sık uygularsanız sizin için o kadar iyi olur. Görüntünüz ne kadar bozuksa o kadar sık uygulamanız gerekir. Her gün uygularsanız da bir iki ay süre içinde görünür farklar elde edeceğinizi söyleyebilirim. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.